Of anacık, bizim yüzümüzden mi böyle oldu şimdi? Zurnanın zırt dediği yere mi geldik? Bir konum at, bir bilgi ver.
Aynen o yerdeyiz oğluşum. Bana bak, sence de bu sefer biraz ileri mi gittik, ne diyorsun?
Of, bu böyle olmaz ki. Onur olmadan yaşayamam ki ben. Benim bütün hayatım onunla didişerek, yarışarak geçti. Ben böyle yaşayamam ki anacık.
Tamam oğluşum, sakin ol. Kurtulacak, güven bana. Kurtulacak Onur.
Ablacığım, sen nereden bilecektin? Ayrıca karı koca arasında olur böyle şeyler.
Çok kötü şeyler söyledim ben ona. Aklımda en son onlar kaldı onun.
Ablacığım, bak yani yapma, yapma. Neredeyse ameliyattan çıktı çıkacak, seni böyle perişan halde görmesin. Perişan halde görmesin ki bir an önce iyileşsin, ha?
İyileşecek değil mi?
Ne demek? İyileşecek tabii ablacığım. İyileşmez olur mu?
Onur iyi mi doktor bey?
Lütfen sakin olun. Ameliyat çok başarılı geçti.
Peki şimdi durum nasıl?
Dediğim gibi ameliyat başarılıydı. Elimizden gelen her şeyi yaptık. Onur Bey şu anda uyuyor. Uyandığında daha çok bilgi alacağız. Ama hayati tehlikeyi atlattı diyebilirim.
Oley be! Ben dedim Kurtuluş abinin karı dedim size ama.
Kurtuluş abinin kanı. Gel bakayım buraya gel.
Aşkım. Bak ben buradayım. Yanında. Hepsi benim yüzümden oldu. Ben seni üzmeseydim sen sinirlenip gitmezdin. Keşke senin yerinde ben yatıyor olsaydım. Senin başına gelenler benim başıma gelseydi. Ne olur aç gözlerini Onur. Ne olur.
Ablacığım ne olur yapma böyle. Bak doktor söylemedi mi eniştem iyileşecekmiş.
İyileşecek değil mi? Ben onsuz yaşayamam.
Yenge, yapma böyle ne olur. Onur abim belki duyuyordur seni. Biliyorsun, o senin ağlamana hiç kıyamaz. Üzülüyordur şimdi. İyileşecek, merak etme, tamam mı? Emin ol iyileşecek. Çünkü o seni çok seviyor.
Duyuyordur belki değil mi? Tamam. Tamam ben üzülmüyorum. Ağlamıyorum.
Hadi gel bir yüzünü yıkayalım ablacığım hadi. Hadi gel.
Ah benim güzel abim. Ne olur uyan. Benim bu hayatta senden başka kimim var ki? Ha? Uyan be abi. Sen benim anam, babam, arkadaşım, sırdaşımsın. Uyan güzel abim. Koyma beni bu dünyada bir başıma ne olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.